Biz oturalım artık. Hadi. Abi tekrar.
Çok kıymetli İYİ Parti Milletvekili adayım, Sayın Hocam, çok kıymetli İYİ Parti İlçe Başkanım, yönetimi ve değerli muhtar arkadaşlarım, çok kıymetli Onursal Dernek Başkanımız, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü toplantımızın amacı İYİ Parti Milletvekili adayımız kendisine çıkmış olduğu yolda hayırlı olsun dileriz. Allah utandırmasın deriz. Teşekkür ederiz. Sayın Başkanımıza söz.
Evet, öncelikle saygılarımı sunarım. Ayaklarınıza sağlık. Buraya geldiniz, yoruldunuz, bizi kırmadınız. Bunun için ayrı ayrı hepinize teşekkür ederim. Kendim sizin gibi çiftçiyim. Kendim sizin gibi hayvancılıkla uğraşıyorum. Bunu niye söylüyorum? Ben bu toprağın evladıyım. Bunun için öncelikle bunu vurgulamak istiyorum. Ben 22 gün oldu siyasete gireli. 23 gün bugün. Ondan önce siyasette alakam yok. Ancak ben milliyetçi camianın bir neferiyim. Bunu söyleyebilirim. 1992 ülkü ocaklarıyla başlayan bir hayatım var. Benim geçmişim belli yerden geliyor. Bunu özellikle vurgulamaktan da gurur duyuyorum. Hiç de çekincem yok. Evet, İYİ Parti'yim. İYİ Parti'de olma nedenimiz yaklaşık 2015 yılından sonraki süreçte belli şeylerden dolayı bu süreç gelişti. Ben öncelikle şunu söyleyeyim size. Çarşamba'nın bir evladı olarak, Salıpazarı'nın bir evladı olarak, Ayvacık'ın bir evladı olarak, Terme'nin bir evladı olarak bu kadar net bir şekilde söyleyebilirim. 17 ilçenin bir evladı olarak, 17 ilçede de hizmet ettiğim, bulunduğum ve etki ettiğim birçok insan oldu. Bu insanların etkileri ve bize olan teveccühleri şunu gösterdi. Biz 18 yılda bu milletimize bir güven vermişiz. Biz bu güveni hiçbir zaman, hiçbir zaman yıpratmadan, hiçbir zaman yıkmadan, hiçbir zaman boş çevirmeden devam ettireceğiz. Çok güzel projelerle karşınıza geldik. Açık söyleyeyim size. Bir, biz Büyükşehir Yasası'nı kaldıracağız. İki, fındığı stratejik ürün kapsamına sokacağız. Üç, kenevir projesini gerçekleştirip Samsun'umuzda kenevir için, kenevir projesiyle beraber kağıt ve selüloz fabrikası, cerrahi ip fabrikası açılacak. 4. Samsun'da büyük bir, Türkiye'de hiç olmayan, dünyada da sayılı laboratuvarlardan biri açılacak. Tarımla ilgili, hayvancılıkla ilgili tarımda gübre, mazot ve tarımsal ilaç, katma değer ve ÖTV alınmayacak. İlk etapta bunlar. Daha sonra daha da iyileştirilecek bunlar. Onun haricinde hayvancılıkla ilgili ilk etapta yine yemle ilgili katma değer, KDV ve ÖTV alınmayacak. Onun haricinde 1 veya 1,5 yıl sonra fabrikalar oluşturulduğunda, bu fabrikalar dediğim şunlar. Mısır'dan biliyorsunuz yem üretiliyor. Biz mısırı işleyeceğiz. Mısır'dan etil alkol üretip etil alkolü kimya, silah sanayi, kozmetik sanayiye satacağız. Bununla ilgili tabii bu girişimle, bu milletimizle beraber, herkesle beraber yapılacak olan bir süreç ama devlet bunu denetleyecek. Devletin içinde de ben Samsun'un siyasetçisi olarak, Samsun'un adamı olarak, Çarşamba'nın, Salıpazarı'nın evladı olarak birebir burada sahada olacağım. Bunu net olarak söyleyebilirim. Kendi kendine tarımda yeten bir ülkeydi. Şimdi biz yeri geliyor samanı dışarıdan alıyoruz. Yeri geliyor kırmızı eti dışarıdan almak durumunda kalıyoruz. Yeri geldi sağılır ineklerimiz, biz inek dediğimiz hayvanlarımızı, yani Buza veren hayvanlarımızı kesmek durumunda kaldık. Niye bunu yaptık? Popülist bir yaklaşımla kısa süreli de olsa bir et fiyatlarını aşağı çekmek adına. Hep belli zamanlarda belli şeyler söyleniyor. Hep belli zamanda belli şeyler vaat ediliyor. Ama bu vaatleri takip etmek gerekiyor. Milli gelir kapsamında Türkiye genelinde 12. sıradaydı. Şu an 48. sıraya kadar gerilemiş durumda. Bunun suçlusu bu millet değil. Bunun suçlusu çalışan insanlarımız değil. Bunun suçlusu şu siyasetimiz, yerel siyasetimiz. Niye yerel siyasetimiz? Ağlamayan bebeğe emzik verilmez deriz ya. Ağlamayan bebeğe emzik verilmez. Evet, siz yırtınacaksınız, biz yırtınacağız. Biz Samsun için Ankara'da Samsun'un ihtiyaçlarının öncelik planı yapıp, öncelik haritası yapıp emin olun eğitimden tarıma, turizmden sağlığa bunlarla ilgili çok güzel çalışmalar yapıldı. İlçe ilçe her şeyimiz hazır. Allah nasip eder de seçilirsem açık söyleyeyim kendi adıma bunu size söz veriyorum. Biz bu kahvaltıyı bir daha yapacağız hep beraber ve biz orada sorunlarımızı konuşuyor olacağız. Biz nasıl bir yol haritasında Salıpazarı'na ne yapabiliriz'i konuşacağız. Sulama biliyorsunuz, sulama barajıyla ilgili bir eksiğimiz var. Çarşamba bölgesinin sulamasıyla ilgili sıkıntılarımız var. Salıpazarı nezdinde bir panayır bölgesi planımız var. Saklı bir cennetimiz var burada. Biz bunu dünyaya tanıtacağız. Biz çünkü bir dünya markasıyız. Muhtarlarımızla beraber size rağmen hiçbir şey olmadan, milletimize rağmen hiçbir şey olmadan sizlerle beraber biz yol yürüyeceğiz. Ben Çarşamba, Salıpazarı, Ayvacık için özellikle bir danışman özellikle bu görevi yürütecek. Hiçbir şeyimiz eksik kalmadan. Allah nasip eder seçilirsek Ankara'ya bir misafirhane açacağım. 4 gün haftanın 3 veya 4 günü Ankara'daki yoğunluğa göre orada olacağım. Bu misafirhaneyi kendim de kullanacağım. Siz geldiğinizde siz de kullanacaksanız bu misafirhane Samsun'un misafirhanesi olacak. Biz Samsunlu olarak bir lobi faaliyeti başlatacağız. Ben Ahmet Karkucak olarak sizi asla ve asla mahcup etmeyeceğim. Haftanın 3 günü de Samsun'da bir hastanede hem hekimliğimi yapacağım, beyin cerrahisi uzmanı, yanıma bir arkadaş alacağım hastam takip etme açısından. Hem hekimliğimi yapacağım hem de burada yapılan bizim planladığımız projelerimizi, yapılan işlerimizi yerinde takip edeceğiz. Yerel yönetimlerle beraber merkezi yönetimi birleştireceğiz. Yani yerelde belediyelerimiz, valilerimiz, kaymakamlarımız, merkezde de Ankara'da da milletvekillerimiz ve gerekirse bakanlarımız nezdinde biz bu noktada hem köprü olacağız, hem söz olacağız, hem ses olacağız. Biz gerektiği noktada da elimizi taşın altına koymaktan veya masaya yumruğumuzu vurmaktan hiç şüpheniz olmasın. Bu noktada size kesinlikle ve kesinlikle garanti veririm. Doktor Ahmet Karkucak olarak ben bir sene sonra da, 6 ay sonra da, 5 sene sonra da yanınıza geldiğimde size hiçbir zaman mahcup olmayacağım. Çünkü benim mezarım da burada, benim arifem de burada, benim düğünüm de burada, benim cenazem de burada. 7/24 kapım açık ve gelip görebilirsiniz. Afiyet olsun diyorum. Çok çok teşekkür ederim. Gerçekten onur duydum burada olmanızdan. Çok sağ olun.